Evet sevgili seyirciler, bugün 7 Nisan 2021 Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş, misafirim Ufuk hocamız, Ufuk Uras. Ufuk Bey'le aşağı yukarı bir saatlik bir program yaptık. İzlemenizi tavsiye ederiz. Ufuk Hocam, burada da tekrar teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Hocam çok güzel bir şey söylediniz ana programda. Burada da şey yapması açısından işte her 10 senede bir darbeler oldu. Ve gençlerimiz işte kırıldı, zenginliklerimiz şey yapıldı, kıyıldı. Böyle şeyleri yaşamamamız için ne tavsiye edersiniz?
Ya geçmiş olmayanın geleceği olmuyor ama bu geçmişle yüz göz olmak yerine, yüzsüzleşmek yerine yüzleşmek gerekiyor. Yüzleşelim ki yani ne inkar ne tekrar.
Evet.
Ne inkar edelim olanları ne tekrar edelim. Kendimizi aşmanın yolu da bu yüzleşmeyle ancak geçerli oluyor. Bu tür programların da buna vesile olmasını temenni ediyorum.
Evet hocam. Peki yüzleşebiliyor muyuz gerçekten? Mesela bu 5816 sayılı kanun bizim yüzleşmemize bir engel mi?
Yani yüzleşilemediği ortada, sadece yasal mevzuatla ilgili bir durumda değil.
Evet. Evet.
Zihinsel olarak da insanlar hani böyle bir şeye ihtiyaç duymuyorlar. Yani siyasi muhafazakarlığın en iyi tanımlarından biri bildik olan geçmiş karşısında müphem bir geleceği tercih etmemek. Geçmiş bildik. Dolayısıyla ortalığı karıştırmanın, huzurumu bozmanın ne anlamı var gibi bir konformizm. Bence Türkiye'deki en yaygın ideoloji. Bu konformist ideoloji solda da sağda da var.
Evet.
Sadece trend sallamakla yetiniyor maalesef.
Evet. Hocam 12 Eylül yeterince irdelendi mi? Yeni nesillere aktarma babında kitaplar, belgeseller olarak sizce?
Hayır, çünkü sorduğunuzda 12 Eylül mü ne olmuştu diyen <laughs> insanlar bile var. Yani kronolojik olarak bile özellikle genç kuşaklar açısından çok uzak, milattan önce gibi sayılıyor. Biz kendi bildiklerimizin herkes tarafından bilindiğini varsayıyoruz ama aslında öyle bir durum olmadığı çok apaçık ortada.
Evet hocam. Peki, evet sevgili seyirciler, arkadaşlar neleri konuştuk? Son amirallerin işte muhtırasını konuştuk. Darbelere değindik. Kemalizmi irdeledik ve bunun gibi bir sürü konu. Ana programda görüşmek üzere diyorum seyircilerimize. Hocam siz kalın. Peki.